Herkese merhabalar. Ben Doktor Nezih Karaca. Yaz bitti, güneşli havalar bitti. Ancak güneşle beraber, geçmişte alınan güneşin birikimiyle beraber yaş ilerledikçe özellikle yatkın ciltlerde leke problemleri başlar. Bugün sizlere leke tedavisinden bahsedeceğim. Güneş bu işi kötüleştirir. Bunun içerisinde hormonal nedenler, genetik yatkınlık gibi birçok sebep lekelerin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Lekelerin derinliklerine göre çeşitleri vardır. Güneş lekeleri, çiller. Bunlar biraz daha yüzeysel lekelerdir ve bizim tedavisini daha kolay yaptığımız uygulamalardır. Bazen tek bir lazer uygulamasıyla tamamen tertemiz yaparız, göndeririz. Sonrasında da iyi bir güneşten koruma öneririz. Hep rahat edersiniz. Ama bazı lekeler vardır, derindir. Melazma adını verdiğimiz, özellikle gebelikte hormonal ve genetik faktörlerin bir arada olduğu melazma bizim en büyük derdimiz. Tüm dermatologların en çok sorun yaşadığı leke tipi melazma dediğimiz durumdur. Bazen halk arasında gebelik maskesi de denir. Gebelik maskesi niye denir? Çünkü kişiler, bayanlar hamile kaldıklarında hormonların da etkisiyle yüzlerinde harita gibi değişik lekeler ortaya çıkar. Bu lekeler derin lekelerdir ve derin oldukları için de tedavileri gerçekten bizi uğraştırır, hastayı çok uğraştırır. Görsel açıdan da hastalarını çok rahatsız eder. Biz o yüzden buralarda güçlü tedaviler uygularız. Lazer tedavileri belli ayarlarda yapılması gerekir. Hafif dozda yapıldığında etkisi zayıf, güçlü yaparsan da daha kötü sonuçlara sebep olabildiği için melazma her açıdan çok risklidir. Çok doğru değerlendirilmesi gereken bir durumdur. O yüzden biz lazerlerle de bunu tedavi ederken zorlanırız. O yüzden biz bunun tedavisinde olabilecek en mantıklı yaklaşım olarak kişinin bu işi yavaş yavaş aylar içerisinde düzeltebileceği ama evinde de uygulayıp süreklilik arz ederek tedavi olabileceği bir formata getirmeye uğraşırız. Bunun için dediğim gibi tekrar söylüyorum, ışık tedavileri, BBL gibi, lazer tedavileri, Q-switch Nd:YAG gibi ve bir takım lazerlerle biz bunları çözmeye uğraşsak da bu iş mutlaka sadece lazerle, sadece kremle, sadece maskeyle olacak bir iş değildir. Bu iş kombine bir yaklaşım gerektirir. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Eğer melazmanız varsa, tekrar söylüyorum, çilleriniz varsa, güneş lekeleriniz varsa, sivilceden kalma kahverengi lekeleriniz varsa size önereceğim tedavi zaten bunları çözecek. Ama melazmanız varsa, derin lekeleriniz varsa orada mutlaka doktorunuzla birlikte hareket etmeniz lazım. Bu çok önemli. Tek başınıza evde tedavi etmeye uğraşmayın. Daha doğrusu evde tedavi etmek için uğraşırsanız bir yere kadar gelirseniz orada tıkanırsınız. Çünkü bu iş kombinasyon işi. O yüzden ben size şimdi OSL markasını çıkarttığı bir takım Leke serisi ürünü nasıl kullandığımı anlatacağım. Ama siz bunu doktorunuzla beraber onun da uygulayacağı ek tedavilerle başarı oranını arttıracak şekilde lütfen hareket edin. Ben yeri geldiğinde teknolojiyi kullanıp yeri geldiğinde bu cihazları da birlikte kombine ederek en başarılı sonuca ulaşmaya çalışıyorum. Amaç sizin lekenizin en güzel hale gelmesi. %60 açılması fark yaratır. Ama %90 açılırsa çok daha güzel olur. Amacımız sizin en güzel sonuca ulaşmanız. Leke tedavisi eğer derinse tedavisi zordur. Bunu bilmeniz önemli. Peki ne yapıyoruz? Melazmanız var diyelim. Şimdi burada hiç lazer kullanmadan nasıl çözebiliriz bunu anlatacağım. Şimdi burada birincisi OSL'ye ait iki tane peeling var. İki tane soyucu ürün var. Ancak bu ürünü siz dışarılardan alamazsınız. Doktorlarımız bu ürünü eğer benimsediyse, seviyorsa onlar size uygulayabilir. Çünkü dışarıya satılmaya uygun ürünler değiller. Ve bu ürünleri sizin yüzünüze 3 hafta aralarla 2 veya 3 kere düzenli uygulanacak. Ne olacak? Biz ne yapıyoruz? Bunun içerisinde salisilik asit var, retinol var. Yani size zararlı olan ürünler yok ama bu ürünle yapılan uygulamada yaklaşık bir yarım saat kadar klinikte vakit geçirdiğinizde bu uygulama tamamlanmış oluyor. Eve giderken herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama bu ilk uyarının etkisiyle 3. 4. günde yavaş yavaş yüzünüzde mikro pullar şeklinde küçük küçük pullanmalarınız olacak. Bu çok normal. Ve bununla eş zamanlı olarak evde kullanacağınız ürünleri başlayacaksınız. Bunu yaparsanız hızlı ve en güzel sonucu 15. 20. günden sonra almaya başlarsınız. En güzel noktaya da ikinci aydan sonra gelmeye başlar. Bu iş böyle bir süreç. Bunun farkında olarak önce ne yapıyoruz? Bir, yüzümüze özel bir peeling yapılıyor. O peelingden sonra cildimiz artık ilk uyarıyı alıp yüzeysel olan lekelerin atılması uyarılıyor aslında. Ve cildin kendine gelmesi, aynı zamanda anti-aging yani cildin parlaması, kolajenin artması, kırışıkların toparlaması uyarılıyor. O peelingi doktorunuzla yaptınız. Sonrasında ne yapacaksınız? Artık sizin evde kullanacağınız ev ödeviniz geliyor. Bu da şöyle. 4 tane ürünü arka arkaya uygulamanızdan oluşuyor bu tedavi. Niye? Her birinin içerikleri lekeniz için değişik basamakları, değişik mekanizmaları durduruyor ve ondan sonra diğeri de ötekinin yapamadığını yapıyor. Bunları birlikte kullandığınız zaman hepsi birleşerek bütün mekanizmaları ve yeniden canlı hücre gelmesini uyardığı için bir sürü ürün kullanıyorsunuz. Bakın ne kadar zor. Yani tedavisi aslında ne kadar meşakkatli. Ama bu işin bilimin ışığında yapmak istiyorsak bunları uygulamamız lazım. Şimdi doktorunuzda 20 günde bir 3 seans civarı peeling'e ihtiyacınız olacak. Geçeceksiniz, 20 gün sonra bir daha gideceksiniz, 20 gün sonra bir daha gideceksiniz. Bu esnada da tedavinize başlıyorsunuz. Önce por asit serum dediğimiz ürünü kullanıyoruz. Bunun içerisinde ne var? 4 tane asit var. Salisilik asit, sitrik asit, glikolik asit ve ferulik asit. Bunlar dördü birleştiği zaman, bir arada olduğu zaman sabah akşam ilk bunu uyguladığınızda cildinizdeki hafif Yine peeling etkisini devam ettirirken cildin kendini yenileme hızını arttırıyor. Cildin ölü hücrelerinden arınmasını sağlıyor ve cildin diğer tedavilere de hazırlanmasını sağlıyor. Bunu yüzümüze uyguladık. Her yere uyguladık. Bitti. Hemen beklemeden arkasından %10'luk azelaik asit jeli süreceğiz. Azelaik asit jelin tek başına melazmayı açıcı etkisi var. Bu arada sadece benim söylediklerimle hareket etmeyin. Örneğin azelaik asit jel yazın, melazma yazın, yapılmış yurt dışı çalışmalarına bakın. Bunların hepsinin içerikleri artı yüzdelerine kadar yapılmış çalışmaları zaten güncel olarak görebilirsiniz. 2021'e kadar yapılmış çalışmaları görebilirsiniz. Bununla beraber Forasit'i uyguladık. Hemen ardından azelaik asit jeli sürdük. Azelaik asit jel de çok hafif böyle yine soyulmalar yapan bir ürün. Ama ne oldu? Bu iki ürünü kullandığınızda zaten leke açılma süreci başladı. Ama aynı zamanda sonraki süreceğiniz iki ürünün emilimini arttırıyorsunuz. Yani onların deri altına işlemesini kolaylaştırmış oluyorsunuz. Bu yüzden de çok önemli. Yani bir yandan leke açmayı zaten sağlıyor ama bir sonraki esas işe yarayacak esas askerlerin içeriye sızmasını sağlıyor. Bu çok önemli. O yüzden önce Forasit'i sürdük. Sabah akşam, hemen ardından sabah akşam azelaik asit %10'luk çözeltiyi uyguladık. Bitti ve beklemeden hemen arkasından Pigment C serum. Bunun içerisinde 3 tane madde var. Bakın bir tanesi %8'lik C vitamini. Askorbik asit dediğimiz C vitamininin stabil formu. 2. Alfa arbutin dediğimiz ürünün %2'lik formu. Direkt melanositlerin yani leke üreten fabrikaların blokajını sağlıyor. Üçüncüsü de niasinamid. Yine renk açıcı özelliği gösterilmiş bir antioksidan. Sabah akşam Forasit'i uyguladık. Azelaic asidi uyguladık. Pigment C uyguladık ve son ürün olarak da en üstte melanozon kremi sürüyorsunuz. Melanozon bunların içerisindeki esas leke açıcı ürün ama bunlarla birleşince bir ordu oluşturuyor. Öyle düşünün. Bunun içerisindeki traneksamik asit güncel çalışmalarda, son yayınlarda melazmada etkisi gösterilmiş en önemli ürünlerden bir tanesi. Ve içeriğinde %5 traneksamik asit var. Yani konsantre bir çözelti. Bunu her gün kullandığınızda melazmayı 8 haftada çok belirgin açtığı gösterilmiş sadece traneksamik asitin. Ama onun dışında retinol, yine retinol var. Retinol başlı başına hücre yenileyici, renk açıcı özelliği fazla. Likoris ekstrat dediğimiz glabridin ve kojik asit var. Yani özetle bu dördünü siz başlangıçta bir o peelingi uygulayıp veya doktorunuzun önerdiği başka bir markanın peelingi de olur. Doğru şekilde uygulayıp ondan sonra hemen ardından bu dörtlüye başlarsanız 15 ila 20 gün itibariyle yüzünüzdeki aydınlanmayı, renkteki açılmayı görmeye başlarsınız. Benim hedefim burada şu. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bakın bir sürü soyma işlemleri yapıyoruz. Aslında cildi bir yandan da hep ölü hücrelerden arındırıyoruz. O yüzden bu dörtlüyü kullandıktan sonra mutlaka mutlaka cildinizi üstüne en üstte, yani en son melanozonu kullanıyoruz ya. Melanozondan sonra mutlaka evinizdeki bir nemlendiriciyle en son nemlendiricinizi sürün. Sabahları da güneş koruyucunuzu sürün. Bunlar ayrı.
Nemlendirici ve güneş koruyucu en son her zaman uygulayın. Akşamları nemlendirin, sabahları güneşten koruyun. Aslında anahtar nokta bu. Ama bu dörtlünün esas tedavi ettiğini bilmeniz önemli. Bunu düzenli uygularsanız bu protokolü, yani 20 günde bir doktorunuza gidip o hafif peelingi yaptırıp onun üzerine bu ürünleri kullanırsanız 4. haftada belirgin açılmayı görür. 8. haftada en maksimuma ulaştığını görürsünüz. Kalanları da devam ettiğinizde 12. hafta dediğimiz 3. ayda çok çok daha etkili hale geldiğini görmeniz lazım. Şimdi bu noktaya geldikten sonra ne olacak peki? Artık tedavimiz bitti. Yüzünüz açıldı, aydınlandı, beyazladı. Peki sonra ne olacak? Bakın, eğer melazmanız varsa ben tedavimi oldum bitti, ben artık bütün tedavileri bırakıyorum gibi bir lüksünüz maalesef yok. Yani sizin genetik yapınız, sizin hormonal yapınız tekrar güneş gördüğünde bir daha oluşturmaya meyilli olacak. Bu çok önemli. O yüzden korumayı öğreneceksiniz. Peki ne yapacaksınız? İşte istediğimiz noktaya geldikten sonra önerim şu olacak. Artık günde bir kez akşamları sadece melanozonu kullanın. Korumak için gece kremi gibi. Sabahları da güneşten koruyucunuzu kullanın. Sabah güneş koruyucu 30 koruma üzeri, mümkünse 50 koruma. Akşamları da melanozonu kullanırsanız tekrarlamasını önleme konusunda gerekeni yapmış olursunuz. Bu kısım çok önemli. Yani tedavi oldunuz, o kadar emek harcadınız, tedavinizi bırakmıyorsunuz. Melazma böyle bir şey. Bunda eğer size tedaviniz bitti, geçmiş olsun diye gönderirlerse sonra mutlaka güneşten sonra tekrarlama ihtimali çok yüksek olduğunu unutmayın. Tedavinizi istenilen noktaya kadar getirip sonra da korumayı öğrenmeniz çok önemli. Leke ile ilgili sorularınız olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben mümkün olduğu kadar bu leke kısmını, lekeyi tedavi etmeyi size öğretmeye çalışacağım. Çünkü leke çok büyük sorun, çok hastam var ve dediğim gibi yüzeysel lekeleri çok kolay çözebiliyorken derin lekeler sizin de bilinçli olmanızı gerektiren bir durum. Doğru öğrenirseniz siz de mutlu olursunuz. Biz de sizin doktorunuz olarak çok mutlu oluruz. Çünkü sizin yüzünüzün gülmesi ve onu hep korumanızı istiyoruz. Bu noktada hayatınızdan ödün vermeden ama bilinçli olarak sorunlarınızı kontrol altında tutmayı öğretmeye çalışıyoruz. Doğru yaklaşıp önce sonuca ulaşalım, sonra da onu korumayı öğretelim. Derdimiz budur. Leke ile ilgili bu söylediklerimi dikkate almanızı öneririm.